Arkadaşlar hepiniz yan kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle beraber Mental Hospital beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü videodayız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz takdirde beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmak isterseniz de abone olup bildirim zilini açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Yorumlarınızı hepsini de okuyup kalp attığımı biliyorsunuz. Shorts kısmında da çok iyi shortslar atıyorum arkadaşlar. Çay çorbayı alıp izlemelik, yemek yerken, içeceğinizi içerken izlemelik videolar oluyor. O yüzden hem shortslara hem de normal videolara destek olursanız sevinirim. Bu videolara gerçekten güzel bir şekilde vakit harcıyorum. Desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Yan kanalı zaten çok seviyorum. Bunu demiştim her zaman. Önceki videolarda da demiştim. Normal kanalımdan daha çok seviyorum. Çünkü farklı oyunlar oynadığım için. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Biri geçti. Arkadaşlar şu an yeni telefondayım bu arada. yüz yirmi hertzlik ekranda e, korku oyunu oynuyorum şu an sabah falan. Ekran gerçekten hızlı dönüyor. O yüzden fark eder, fark edebilirsiniz yani. Ekran çok hızlı. Şimdi düz gidiyorum ama. Bir de ekran çok net arkadaşlar. İnanılmaz netleşti yani. Bu telefona geçince değişik şeyler oluyor. Şöyle çok kaliteli falan gözüküyor yani. Biraz da açıkçası geniş. yüz seksen üç gram ama e, diğerinden daha yan tarafları geniş olduğu için. Daha hafif ama yani daha yan, yanları biraz daha büyük. Bu kapı açılmıyor. O yüzden telefonu tutması da aslında çok kolay değil ama olsun. Alışacağız. Sonuçta ince bir telefon. Daha hafif, kalın değil yani. O yüzden her türlü tutulabilir. Bir hayırlı olsunuzu da alırım yorumlara. Ee, yüz yirmi sekiz gigabayt ve sekiz gigabaytlık bir RAM'i var. Redmi Note on iki. Almamın en büyük sebebi arkadaşlar. En büyük sebebi zaten yüz yirmi hertzlik ekranı olması. Zaten beş bin miliamper yine aynı. E, suya toza dayanıklı, e, sertifikası çok sağlam. Gorilla Glass beş cam var zaten. Camı asla kırılmaz. Şimdi burada tabut ne alaka? Hocam bak tabutlar mabutlar var da yani. Şimdi şurada merdivenden çıkalım bir bakalım ne ayakmış. O kapıyı açacağız büyük ihtimal, onu anladık. O kapıyı açacağız. Ya şu karıncalamayı veriyor, ben anlamıyorum ya. Tamam. Ne yapacağız hocam şimdi? Burada bir yer var. Ne oluyor lan?
Evet. Değişik şeyler oluyor tabi. Burada şu kamerayı bir kapat bir. Bunu alamıyoruz mu? Burada birinin kamerası mı var? Aa, birisini burada yemişler. Ama piller bizim için işe yarar. Kamera da çok kaliteli aslında. Bunu alsak daha kaliteli olur da. Neyse, yapacak bir şey yok. Al işte arkadaşlar. Çözmeye çalışalım mı? <laughs> Dur şimdi bak, şunu şuraya alsak. Dur dur dur. Onu oraya alma, dur. Bu büyük ihtimal şuranın ha. Buranın olsa. Buranın olsa bu. Şunu şuraya alsak. Bak bir şey diyeyim mi? Fena değildim aslında ya. Fena değildi bence. Bence fena değildi. Hadi lan şunu da şuraya. Tüh be. Neyse arkadaşlar, ufaktan bir bakalım neymiş. Şimdi arkadaşlar şunu buraya aldık. Bunu buraya alıyoruz. Aynen, bu zaten mantıklı bir hareket gibi gözüküyor. Bakalım devamına nasıl yapacağız. Şimdi arkadaşlar şunu şuraya alacağız. Bunu buraya aldık. Evet, çok güzel gidiyor şu anda. Tamam. Bunu alamıyoruz mu? Vallahi arkadaşlar şu an ha. Şunu şuraya. Bunu soldakini alamıyoruz. Ha. Soldakini şuraya. Okey. Şimdi arkadaşlar sağ üsttekini şuraya aldık. Ortadakini en sağa aldık. Bunu da buraya aldık. Evet, çok güzel yapmış olduk. Şu an oldu mu? Evet, sanırım oldu. Ama şöyle bir sıkıntı var bu arada. Şöyle bir sıkıntı var. O bizim yanımıza gelecek büyük ihtimal. Hani o ces şeyler vardı ya. Çıplak mankenler büyük ihtimalle bizi görmeye gelecekler gibi bir his. O yüzden koşmam gerekebilir. Şimdi bak buradan inerken sıkıntı. Dur. Oyun içindeki kamera dokuz dakika iç kaydetmiş. Tamam. Bak şurada bir yerde sanki bir şey olabilir.
Sıkıntı yok. Kamera. Çok iyi bak. Şu tabuttan bir şey fırlamasın birden ya. Neyse ki gündüz oynuyoruz bu <laughs> sefer hadi. Oo arkadaşlar evet. Tahmin ettiğimiz gibi. Şöyle biraz kamerayı da kapatıp gidelim. Şimdi buradan sağ yapacağız sanırım değil mi? Dur sakinleş. Dostum yapma be. Bak tipe bakar mısın abicim? Şimdi bunu nasıl atlatacağız abi? Şimdi şurada arkadaşlar arkadan bir kamerayı açmak lazım. Aslında buna bir fake atmak gerekebilir ya. Fake yapabiliriz gibi sanki. Dur. Bir dakika şimdi bak. Tam oradan gelecek ya. Şöyle sağdan bir fake atarız buna dur. Ya da hiç fake make denemeden. Arkadaşlar gelmiyor sanırım bu arada. Oo gel dostum gel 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 gel. Gel senin ilacın bende gel. Gel gel gel. Aynen ver karıncalama ver ver ver. Oğlum adam buraya kadar mı geliyor? E bu varken nasıl geçelim o zaman dostum benim? Yok arkadaşlar bunu buradan geçmek zor bence. Ya şöyle bir şey denesek arkadan dolaşmayı deneyelim. Öyle bir mantık yapabiliriz bence ya. Aynen. Ha burada eğilmelik bir yer var değil mi? Okey. Eğil abi şuradan. Bir saniye. Eğil. Aynen. Çok akıllıca bak. Dur. Neredeydi ora? Kırmızı kapı. Sağdan mıydı? Bence bir düz gidelim ondan sonra bakarız. Olmadı sağdan gideriz. Tekerlekli sandalyeye. Oo! Oğlum bu da her yerden çıkıyor. Şaka gibi arkadaşlar. Her yerden ç- Buradan bir yol vardı değil mi? Tamam. Ben önüme gelen her yolu denerim kanka. Sen oralarda dolaş. Ee, sanırım doğru yer mi? Bir dakika buradan sol muydu? Aha kapıyı bulduk arkadaşlar. Vallahi buldum. Kırmızı kapı. Hadi bakayım. Ne oldu oğlum? Yat aşağı. <laughs> Evet mantığımızı kullanınca çok güzel oynayabildiğimizi gördük. Çok güzel.
Testere sesi. Oğlum ne oluyor lan testere? Arkadaşlar yemin ediyorum testere beni kovaladı. Korkudan var ya altıma ettim aga. Şu an aşırı hızlıca gitmem gerek. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Şöyle düz bir yere girelim bakalım. Oo, çıkmaz sokak. Arkadaşlar. Testereli adam var. O heriften kaç, kaçmak lazım. Şurayı aç lan. Testereli herif gelirse sıkıntı. Oğlum ne oluyor? Oğlum lan odun kapıyı aç. Arkadaş bu nedir? Arkadaşlar testereli adam gelirse sıkıntı. Ve şuraları açmak lazım. Şöyle güzel bir şekilde aynen buraları. Biz zaten buradan geldik. Burayı açamıyoruz. O yüzden bu herif gelirse sıkıntı, dur. Ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar. Te, büyük ihtimalle testerenin geldiği yere gideceğiz. Yani başka bir çözümü yok gibi gözüküyor şu an. O da buradan gelmişti. Kapıyı açınca çok dikkatli olmak gerekir. Şimdi kapıyı açtık, gidiyoruz. Büyük ihtimal bak buradan çıkarsa şuradan dönüp çok sıkıntı. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Arkadaşlar. Oğlum bir... Lan. Oyuna bak. Ortama bak. Bir anda ortam değiştirdik. Kapıyı da kapattı ya. Kapıyı da kapattı. Bak bak yerler falan. As arkadaşlar burada var ya bizi çiğ köfte yapacaklar. <clears throat> Bir şey geliyor. Ne geliyor lan? Tamam bir şey yok. Bak gene bir, bir yere ışınlayacak bizi. Sakin ol oğlum. Nefes al. Derin nefes al ver. Oğlum ne oluyor gene? Arkadaşlar var ya. Şu oyunda kafayı yiyeceğiz. Allah. Evet. Oo dostum. Dur. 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 Testereli adam. Nereye kaybolduysa. Şimdi arkadaşlar burada iki tane. Oğlum iki tane var lan. E nasıl atlatacağız bunları? Bayağı zor ya. E gelmiyorlar bu arada. Aynen gelmiyorlar.
Bir şekilde atlatacağız. Şurada bir saniye bir dursak olur mu? Şurada bir derin nefes alalım bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi deneyelim bakalım ne olacak, göreceğiz. Ne olacaksa olsun diyorum artık aga ama. Bakalım ya, dur. Şimdi ileridelerdi değil mi? Güzel. Şurayı da açalım hatta, ne olur ne olmaz. Tamam. Şimdi biri soldaydı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burada değiller, okey. Gayet güzel abi, tamam. Şimdi buradan gidelim. Şu ileride kesin bir kapı mapı vardır. Onların olduğu yerde zaten, yani onlar oradaysa kesinlikle orada kötü şey var abi. Yani orada ölürsün, anladın mı? Ama burası doğru yol aga. Doğru yol aga. Ne oluyor? Abi. Ama yeter bak, şu ışınlamayı çok yaptınız ha. Suyu çıktı bu işin kanka yani. Ama yeter aga. Tam çıkışa... Aga test... Ananı s- testere. Arkadaşlar testere. Arkadaşlar testere. Dur. Lan. Kral vallahi senle derdim yok bak. Kral. Ananın avradını. Testere gözüküyor hadi. Bak git şuradan. Oğlum gelme lan. Gelme. Niye geliyorsun abicim? Gelme ya. Nereden kaçmamız lazım? Bir de seninle uğraşıyoruz ya. Gitti mi la acaba? Şimdi bu hep burada mı yoksa buradan gitmemin im- imkanı var mı? Şu an onu merak ediyorum. Eğer imkanımız varsa buradan gidelim. İmkan yoksa zaten testere oradaysa gidemeyiz. Allah. Tamam o gitti. Bu varsa zaten kesin imkan yok. Hocam şu kapıyı gene kapatmayın bak sakın. Kutu mutu koyarsan. Ne yapacağız? Aslında şuna fake atarız ya. Yavaş geliyor ya dayı bu. Hani böyle bir... Dur bakayım. Şöyle sağ taraftan uçup gidemez miyiz? Hadi. Gel Pampa.
Çok iyiyim be. Oo arkadaşlar. Mankene fake attım. Başlığa yaz. Güzel başlık. Mankene fake attım. Gel lan. Gel lan. Senin o sana o çıplak vücudu kim <laughs> seni kim böyle çizdiyse, Unity'de seni kim yaptıysa yani onun kafasına balyozla vurasım geliyor harbi. Nasıl bir dizayn yapmışlar anasını satayım. Nasıl bir manken ya. <laughs> Üstüne var kıyafet mıyafet koyun. Şimdi arkadaşlar ne yazıyor? yirmi yirmi dört elli bir yirmi dört elli bir yirmi dört elli bir hemen şu şifreyi bu gelmeden girmemiz lazım. yirmi dört elli bir çabuk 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 yirmi dört elli bir yirmi dört elli elli bir. Süper be dayı. Süper be dayı. Vallahi çok güzel bir şekilde. When I just began investigation, I could not think what will happen to me in so small period of time. Evet, mükemmel okuyorum arkadaşlar. Siz e, Türkçesini çözersiniz. Since Mark was lost, I had nightmares where Mark was asking me for help in the one of the dreams. I saw the place where his diary was. Immediately I began my search of diary and Mark. But what I seen broke me. In the one moment I frightened as a boy wanted to run away from her and forget it like a nightmare. Hadi bakalım. Mükemmel İngilizce hocam. Var ya harbi arkadaşlar. <laughs> Çok iyi okuyoruz. Suddenly in the one of the hospital's rooms I found Mark's camera. Ha, Mark'ın kamerası. Something was fighting inside of me. I imagined how my brother suffers. Benim kardeşimin kamerası falan. Uh, the way do his rescue might be difficult and I have to make a choice. Vallahi sıkıntı. Ney? Will you try to rescue Mark or run away from hospital? Rescue, run away. Bize bir seçim sundu arkadaşlar. E ne diyeceğiz ki? İki farklı sonu var sanırım bu oyunun, değil mi? E biz hangi sonu yapacağız hocam? Şimdi biz Türkçesini bir seçelim. Şimdi arkadaşlar zaten iki farklı seçeneğimiz var. Büyük ihtimal oyunun iki farklı sonu var. Burada bize diyor ki Mark'a yardım mı edeceksin kaçmak için veya direkt hastaneden koşarak mı kaçacaksın? Mark'ı kurtaracak mısın? Onunla mı gideceksin yoksa hastaneden koşarak uzaklaşacak mısın? Bence Mark'ı kurtaralım, yani rescue diyelim. Çünkü büyük ihtimal diğer son da bize gösterebilir. İki farklı son var zaten.
Anladığımız üzere bence Mark'ı kurtaralım. Tabii ki böyle bir durum gerçek hayatta olsa Mark'ı kurtarmayız büyük ihtimal. Siz de kurtarmazsınız diye düşünüyorum. Hani testereli adam göreceğiz. Ondan sonra yok şeyler, cesetler, çıplak manken tabii ki kurtarmazsın ama bir şey değil mi? Buraya gidilmez. Çok kötü. Oo. Oyun olduğu için Mark'ı kurtaralım yani. Oyundan dolayı. Şimdi burada şuradan... Oo, o ne lan? Tövbe arkadaşlar. Harbiden bu nereden çıktı anasını satayım. Kapı açılmıyor, okey. Tamam. Aa, arka taraftan devam o zaman. Sıkıntı yok. Orada bir yer daha var sanki ama. Şöyle bir yer. Burayı geçemiyoruz, okey. Kutuları kırabiliyoruz, tamam. E şimdi nere? Mark neredesin dostum? Mark. Mark. Bana ses ver. Yine o... Abi şurayı biz açalım gene, ne olmaz. Arkadaşlar şurayı bir açalım biz aynen. Bak yine şurada beyin anatomi... Oo, bu sefer kan var. Bu sefer kanlanmış. Bak burada çok subliminal mesajlar dönüyor. Ben anlamadım ama. Burada mesajlar var abi. Bak şurada notlar var. Notları okuyamıyorum ama dünyanın şifreleri olabilir bunlar. Bak dünyadaki gizli şeyler. Yani çözeme. Bunları bir tek ben çözüyorum. Bunları oyun oynayan kimse çözmemiştir. Büyük ihtimal. Şimdi şurada bir yer gördüm. Karanlık bir yer. Herhalde buradan gireceğiz. Ya şunu var ya, patlatacağım beynini. Kayboluyor mayboluyor. Biz merdivenden gene çıkalım. <clears throat> Mark. Lan. Mark dostum. Mark. Mark. Kendine gel. Mark. Mark. Dostum. Mark. Mark. Uyan oğlum. Mark uyan oğlum Mark. Allah arkadaşlar Mark gitti. Mark gitti, yanıyor alev alev. Lan Mark. Kendine gel. Dostum Mark kendine gel dostum. Dostum kendine gel Mark. Arkadaşlar Mark'ı yediler ya. Oğlum Mark'ı yediler. Mark için geldik biz buraya. Oğlum senin için geldik kalk ya. Senin için geldik. Kral. Dostum kalk, beraber gideceğiz. Gerçi yandı adam, herifin vücudu. Kül tablasına döndü ya. Mark üzgünüm. Sana ve ailene seni koruyamadığım için özür dilerim. Ailene bu durumu açıklamam gerekecek. Tabii ben kaçabilirsem dostum. Ya o kadar gelmişiz şu adamı kurtarmaya, tamam mı? Adam yanarak çıkıyor abi. Ben anlamıyorum. <clears throat> Yani nasıl mantık? Evet arkadaşlar halen daha Mark'ı şu an yanarken görüyoruz. Hala yanıyor. Şimdi biz burada bir kitap var. Kesin var ya bunda bir sıkıntı var bak. Oğlum şeytanın... Şeytan kitabı mı lan o ne? Bebek yüzü falan. Lan!
Ya Allah kahretsin cidden var ya, şunu şunu ta Reporter zamanında bile görmüştük ya. Ne diyor lan bu? Arkadaşlar diyor ki on üç Ağustos iki bin on yedide Zalesya yakınlarında parçalanmış bir insan vücudu bulundu. Hiçbir etrafta bir şey yok. Sadece parçalanmış bir günlüğü var. Sadece çok parçalanmış bir günlüğü var. Polis soruşturma başlattı diyor. Polis soruşturma başlattı. Yani harbiden şu e, bu oyunu yapan firma A Gaming sürekli böyle ölümlü sonlar yaparak artık sıradaki sensin, senin için geleceğim diyor. Ya gel kral, sen gelmeye devam et reis. Hadi bakayım. Ya sürekli var ya hep aynı sonlar ve saçma ölümler arkadaşlar. Yani kitabı basıyoruz. Hani nasıl bir ölüm şekli dayı, ben anlamadım bu işi. Evet, şu an diğer sonu sanırım göremiyoruz arkadaşlar. Continue desek diğer sonu göremez miyiz acaba? Oyun bitti mi yoksa? Aslında diğerini de görsek iyiydi bu arada ya. Aa, burada aynı yere alıyor bize. Burada aynı yere alıyor. Arkadaşlar bakayım diğer sonu görebiliyoruz mu? Evet arkadaşlar, diğer sonu şu anda bakamıyoruz çünkü continue dediğim zaman tekrardan bizi o Mark'ın olduğu yere atıyor. Yani aynı o oradan devam ediyor ve tekrardan Mark yanarak falan filan şey oluyor falan filan. Yani şu an oyunu bitirdik arkadaşlar. Finalini yaptık. Üçüncü videoda finali gerçekleştirdik. Bu biraz kısa sürdü ama e, yine de çok eğlendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten üç video boyunca ben baya baya eğlendim. Hani testereli adamlar, yine mankenler falan, hani e, saklanabildiğimiz dolaplar olsun. Yanan aç işaretleri gibi şeyler, e, o köy yeri falan benim çok ilgimi çekti. Bu arada diğer sonu da söyleyeyim arkadaşlar. Diğer sona baktım internetten. Orada hastaneden kaç dediğimiz zaman arkadaşlar tekrardan bizi o köye atıyor. Hani hatırlarsanız sisli bir köy vardı ya. Orada bayağı bir vakit geçirmiştik. Kilitli kapıları açıp anahtar buluyorduk falan filan. Ee, bir yandan mankenlerden kaçarken işte bir yandan e, anahtarla o yeri aç, açmaya çalışıyorduk, kilitli yeri. Hani şey vardı, levye mevye vardı arkadaşlar hatırlarsanız. Önceki bölüm müydü, birinci bölüm müydü hatırlamıyorum ama işte arkadaşlar o köy yerinde bizi tekrardan getiriyor. Koşarak uzaklaşıyoruz. Diğer kaçmalı sonu seçtiğimiz zaman onu anlatıyorum. Kaçmalı sonu seçersek koşarak oradan uzaklaşıyoruz. Köyden dümdüz. Yine o mezarlıklar falan işte. Oraya geçince arkadaşlar hatırlarsanız o taşların yığıldığı bir yer vardı. Hani bizim o geldiğimiz yer kapanmıştı ya. Oraya gel geliyoruz. Tam oraya geldiğimiz zaman o büyük yıkılan yere e, tam orada arkadaşlar yine bu az önce bizi öldüren şu değişik kafalı yaratık. Ya arkasında da iki tane uzaylı, e, uzay ne uzaylısı lan, manken. İki tane de çıplak manken arkasında oluyor ve e, bizi orada e, mefta ediyorlar arkadaşlar. Yine yine ölüyoruz yani. Her türlü bizi kıstırıyorlar. İki sonda da ölüyoruz arkadaşlar. Yani birinde bari kaçabilsek çok iyi olurdu ama hani şu anda gördüğümüz iki sonun ikisinde de ölüyoruz. Mark da bizle beraber ölüyor. Yani o da sıkıntı hani.
E, Mark'ı kurtar dediğimizde zaten Mark yanarak ölüyor. Bizi de kitaba dokunuyoruz. Değişik kafalı yaratık gelip bizi parçalıyor aga, ben anlamıyorum yani. Her türlü ölüyoruz. Her türlü o yaratık bizi parçalıyor. Yani bu sonlar bana biraz garip geldi. En azından birinde kaçabilmemiz gerekiyordu diye düşünüyorum. Sizler de düşüncelerinizi yoruma yazın. Hani iki farklı son var. İkisinde de ölüyoruz. Hani önceki oyunlarda zaten ölüyorduk. Hepsinde ölüyoruz. Yani bakalım Mental Hospital altı nasıl olacak arkadaşlar. Şu an beşi de bitirdik. Tabii ki altıdan devam edeceğiz. Düşüncelerinizi yoruma yazın. Hani bu sonlar bana biraz garip geldi arkadaşlar. Sürekli ölüm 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 ölüm. Hani bilmiyorum, değişik. E, onlar öyle yapmak istemiş tabii. Onlara da söyleyecek laf yok. Ama oyun gerçekten süper arkadaşlar. dört de müthişti. Reporter da süperdi. Reporter'ı da kesinlikle sayalım. E, Mental Hospital dört de müthişti. beş de gerçekten çok güzeldi. Ben bayağı bir eğlendim. Dediğim gibi arkadaşlar altıdan devam edeceğiz. E, artık bu arada her oyuna özel, her videoya özel bir tane shorts atıyorum. Yani iki tane shorts'u bıraktım çünkü çok spoiler oluyor video içinde falan. O yüzden bir tane oyuna, bir tane videoya bir tane shorts yeter diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sizler de dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Mental Hospital beşi de bitirdik. Bir dahaki videoda Mental Hospital altıya geçiş yapacağız. Shorts'ları kesinlikle izleyin. Bu videoya özel bir tane shorts atacağım zaten. Her oyuna özel bir shorts atıyorum. Bunu tekrardan söylemiş olayım. Hepinizi seviyorum. Abone olup like, yorum atmayı da unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Yeni videoda görüşmek üzere. Mental Hospital, Mental Hospital altıda görüşürüz. Hoşça kalın. Beryan Şer'le kalın.